Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge gördüğümüz kısımla ilgili soru çözümü yapmaya başlıyoruz artık. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Ne demişiz? Dengedeki bir sistem için hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bir bakalım. Girenlerin ve ürünlerin derişimleri sabittir. Evet, dengede ise girenlerin ve ürünlerin derişimleri ne demiştik? Sabittir demiştik. İleri ve geri tepkime hızları denge anında olduklarına göre birbirine nedir? Eşittir. Tepkime tam verimle gerçekleşir. Böyle bir ifade yok. Tam verimle gerçekleşmeyen tepkimelerdeyiz zaten. İleri ve geri yöndeki tepkime durmuştur. Durma diye hiçbir şey yoktur. Denge dinamik bir olaydı. Sürekli devam eder demiştik. Peki aşağıdaki olaylardan hangilerinde minimum enerjiye eğilim ürünler yönündedir? Minimum enerjiye bakarken neye bakacağız? Isıya bakacağız. Peki ısıyı nasıl ayırt edeceğiz? Isı kiminle ters çalışıyordu? Düzensizlikle ters çalışıyordu. Bunların hepsi denge tepkimesi olduğuna göre çift yönlü oklarımız koyulmuştur. O zaman biz düzensizliği kullanaraktan kime ulaşacağız? Isıya ulaşmış olacağız. Şimdi girenlerin katsayısına bakalım. Hepsi gaz halinde çünkü. Girenlerin katsayıları toplamı üç. Ürünüm kaç? iki. E peki bu durumda düzensizlik ne tarafta fazla? Girende fazla. Düzensizliğimiz girende ise o zaman ısı ne taraftadır? Ürün tarafındadır deriz. Bir de ürünleri bulmuş oluruz. iki. Şu katı almıyorum. Şurada gaz, şurada da katı var. O zaman bizimkisi e, düzensizlik gaz bu tarafta olduğuna göre nedir? Fazladır. Düzensizlik yine girenler yönünde. E peki bu durumda ısı nerede olması gerekiyor? Ürünler yönünde olması gerekiyor ki çift yönlü ok koyulabilsin. O zaman bu da ürünler olarak karşımıza gelir. Peki geldim bir diğerine. Şurası bir gaz, şurası iki. O zaman düzensizliğim ne tarafa doğru? Ürüne doğru. Üründe de daha çok gazı oluşmuş. E peki bu durumda ısı ne taraftadır? Girenlerdedir. E bu nedenle burada girenlerde çıktığı için minimum enerji alamıyoruz girenler olduğundan dolayı. Peki geldim bu soruma, son şıkkıma. Şimdi e, hepsi gaz halinde, o zaman katsayılarıma bir bakıyorum. Bu tarafa doğru ne yapmıştır? Daha çok molekül var, tanecik sayım var. O zaman düzensizliğim girende ise ısı ne taraftadır? Ürün tarafındadır. Isı üründe olduğuna göre bana sorduğu burada da karşıma geliyor. Cevap bir, iki, dört olarak verilir. Geldik üçüncü sorumuza. Kapalı bir kapta gerçekleşen ve dengede bulunan reaksiyon için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Peki tepkimenin türünü ne olarak vermiş? Endotermik. O zaman endotermik ise ısı ne taraftadır? Giren tarafta. Isı giren taraftaysa düzensizlik ne tarafa doğrudur diyeceğim bu durumda. Ürünler yönündedir deriz. Peki birinciye baktığımız zaman K C. K C neydi? Ürün bölü giren olarak mı bilinecekti? Peki ürünler A iki ile B iki bana A B olarak yazdığına göre bir yanlıştır. iki. Maksimum düzensizlik ürünler yönündedir. Evet, ürünler çünkü ısı girenler tarafında. iki nedir? Doğrudur.
üç K P K C eşittir deniliyor. Bir bakalım K P'nin K C ile olan bağlantılı formülünü aklımıza hemen kim gelecekti? Delta N gelecekti. Peki bu ikisi birbirine nasıl eşit olacaktı? Delta N sıfır çıktığı zaman. Peki delta N neydi? Ürünlerin gaz e, kat sayısından girenlerin kat sayısını çıkartacağız ama gaz olanlar. Hepsi gaz olduğuna göre ürünlerim kaç? iki. E, girenim kaç yine? iki. O zaman çıkartırsam sıfırdır. Şu ifade gider. K P K C eşit çıkar deriz. O zaman iki ile üç doğrudur bu soru için. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? Yanlış verilene bir bakacağız. Homojen. Gaz, gaz, gaz. Evet, bir doğrudur. Fiziksel denge, sıvıdan katıya geçiş yani erime, hal değişimi, iki de doğrudur. Heterojen denge, katı, gaz, gaz. Evet, katı olduğu için doğrudur. Kimyasal denge, O iki kime dönüşmüş? O üçe. Bu da doğrudur. Fiziksel denge, kalsiyum karbonatı ne yapmış? Parçalamış. Kalsiyum oksit ve karbondioksit diye. Yeni ürünler mi oluşturmuş? O zaman bu fiziksel denge değildir. Kimyasal dengeye girer. Beşincisi yanlıştır deriz. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki tepkimelerin hangisinde sistemin dengede olması beklenir? Dengede olması beklenebilmesi demek yani bu çift yönlü ok hangisinde doğru yerleştirilmiştir diye bize soruyor. Çünkü bunlar denge olduğunu gösteriyor. Peki bakalım şimdi birincisine. E, delta H sıfırdan küçük. Şimdi ısı ne tarafta o zaman sıfırdan küçükse ürünlerde egzotermik tepkime. O zaman düzensizliğin girenlerde olması lazım. Bakalım düzensizlik gaz gaz. Ürünüm ne katı? Evet, gazlara doğru düzensizlik ne yapıyordu? Artıyordu. Bu nedenle düzensizliğim girenlerde, ısım da ürünlerde ise bunun dengede olması ne yapılır? Beklenir. Peki geldim ikincisine. Yine delta H sıfırdan küçük yani ısı ürünlerde. Minimum enerjiye eğilim ürünler yönünde. Peki düzensizliğe bakıyorum. Sıvı iken suda çözülmüş. E, düzensizlik de ürünlerde. O zaman bunun dengede olması beklenmez. Üçüncüye geldik. Delta H sıfırdan büyük. Yani şurası ısı alan bir tepkime midir? Yani minimum enerjiye eğilim girenler yönündedir. Peki düzensizliğe bakıyorum. Düzensizlik ürünler yönünde mi? O zaman bu da nedir? Dengededir deriz. Geldik sonuncusuna, ısı alan bir tepkime. Şurası ısı. O zaman ısı ne tarafa doğru? Girenlere doğru, minimum enerji eğilim girenler yönünde. Peki düzensizliğe bakıyorum. Hepsi gaz. Girenler bir buçuk. Ürünüm ise bir. O zaman bu da bu tarafa doğruysa dengede olması beklenmez deriz. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin derişimler ve kısmi basınçlar cinsinden denge sabitleri arasında K P K C eşittir ilişkisi vardır? Hemen aklıma yine kim gelecek? Delta N gelecek. Delta N sıfır olursa bunlar birbirine eşit olabiliyorduk. Yani biz ne yapacağız? Ürünlerin kat sayısından girenlerin kat sayısını çıkartacağız. Tabii ki gaz olanlara bakacağız.
Bir bakalım şimdi. Birincisinin ürünü bir ama girenleri kaç? iki. O zaman birincisi için bir eksi ikiden eksi bir gelir. Yani buradaki ifade birbirine eşit çıkmaz. R T üzeri eksi bir olur. Bundan kurtulamadığımız için bir olmadı. Peki ikiye bakalım. Ürün iki. Peki giren bir bir daha, bu da iki. Geldi mi sıfır? Yani K P eşittir K C, R T üzeri sıfır geldi. Şu da bir yapacak. K P K C eşittir deriz. Geldik üçüncüsüne. Ürünüm kaç? iki. Girenim kaç? bir bir daha. Bu da iki. O zaman burası da mı sıfır yapar? Yine K P K C nedir? Eşittir deriz. Cevap iki ve üçtür olmuş oluyor. Evet, yedinci sorumuzdayız şimdi de. C iki H dört ile ilgili bir tepkime vermişiz. Hangileri doğrudur diye soruluyor bu soru için. Bakalım hangileri doğru. bir. Minimum enerji eğilim ürünlerdir. Delta H'ı ne vermiş bana? Sıfırdan küçük. O zaman sıfırdan küçükse ısı üründe midir? bir. O zaman ürünlere doğrudur, doğru. iki. Maksimum düzensizlik girenler yönünde. E, denge tepkimesi olduğunu söylemiş. Isı ürüne doğruysa o zaman düzensizlik elbette girene doğru olacaktır. iki nedir? Doğrudur. Denge anında kapta sadece C iki H dört ve H iki gazları vardır. Denge anında hepsinden vardır. Çünkü e, girenler ürünlere, ürünler de girenlere dönüştüğü için bu ifadem nedir? Yanlıştır deriz. Ürünler düşük sıcaklıkta daha kararlıdır. Ürünler düşük sıcaklıkta kararlılık muhabbetini enerji konusunda söylemiştik. Isının olduğu taraf düşük sıcaklıktı. Isı kimin yanında şu anda? Ürünlerin yanında. O zaman düşük sıcaklıkta ürünler kararlıdır. İfadem de nedir? Doğrudur deriz. Sekizinci sorumuz H iki O sıvıdan H iki O gaz. O zaman fiziksel denge midir sıvıdan gaza geçiş? Buharlaşmada bir doğrudur. Denge anında ileri ve geri tepkime hızları birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. iki de doğrudur. Homojen denge midir? Sıvıyla gaz birbirinden farklı fiziksel hal. üç nedir? Yanlıştır. K C H iki O demişiz. K C nasıl yazılıyordu? Ürün bölü giren. Ancak bunların derişimlerinden bahsettiğim için katı ve sıvılar alınmıyordu. E girenler sıvı olduğu için sadece elimde kim kalmış oluyor? Ürün. O zaman ürünler aldığı için bu ifade de nedir? Doğrudur. Minimum enerji eğilim ürünler yönündedir. Peki düzensizliğim ne tarafa doğru? Gaza doğru ürünlerde. O zaman ısım ne tarafta olacak? Girenlerde veya sıvıdan gaza geçebilmesi için ne alması lazım? Isı alması lazım. Ürünler yönünde dediği için bu ifadede nedir? Yanlıştır deriz.
Geldik son sorumuza. Nasıl tepkime vermişiz? Mekanizmalı bir tepkime vermişiz. Peki mekanizmalı bir tepkimede denge bağıntısını kimden yazacaktık? Net tepkimeden. Hız olmuş olsaydı yavaştan. O yüzden hız bağıntısını da sorduk. Önce denge bağıntısını bir yazalım. Şimdi biz net tepkimeden denge bağıntısı yazacağımıza göre alt alta bir toplayacağız ve kalanlardan denge bağıntısı yazmış olacağız. Kimler birbirini götürüyor? N iki O'lar birbirini götürüyor. Başka da götüren yok. O zaman şurada iki tane N O gazı artı üç tane H iki gazı. Şurada ise N iki gazı artı iki tane de H iki O gazı mı geldi? Evet, net tepkimeyi yazdık. Net tepkimeden de dedik ki biz denge bağıntısı yazılır. Denge bağıntısını nasıl yazacağız şimdi? Ürün bölü girenden yazacağız. Yani K C eşittir. Hepsi gaz olduğuna göre ürünlerin H iki O'nun nesi? Karesi çarpı N iki bölü N O'nun karesi çarpı H ikinin küpü. Evet. Denge bağıntısı bu şekilde yazılmış oldu. Peki denge sabitinin birimi, bundan bahsetmemiştik. Hızda birimi bulur, bulurken mertebenin bir eksiği dedik. Kısa yoldan bahsetmiştik bu şekilde. Peki denge sabitinin birimini nasıl bulacağız? Derişimleri tek tek yerine koyaraktan da bulabilirsiniz. Ne demek istedik? Hemen şunu devam ettiriyorum. Derişim demek mol bölü litre. O zaman H iki O mol bölü litrenin üzerinde nesi var? Karesi. Peki N iki için yine mol bölü litre. Birinci kuvveti hiçbir şey yazmıyorum. Bölü ürüne bakıyor, şey girene bakıyorum. N O'nun nesi var? Karesi. Mol bölü litrenin karesi çarpı H ikinin de nesi var? Küpü. Mol bölü litrenin de küp olarak karşımıza gelir. Ya da e, bunu da yazmayabilirdiniz. Şunlar zaten kareler birbirini götürür. Şuradan da bir taneyi daha sadeleştirdiğiniz zaman bir bölü H ikinin karesi olarak düşünüp o şekilde de yazabilirdiniz. Bu şekilde de açık açık yazabilirsiniz. Şimdi şunlar birbirini zaten götürecek. Şurası şuradan bir taneyi götürdü. Burada iki olarak mı kaldı? Yani devam ettirirsek yukarısı bir, alt kısım ise mol kare iki kaldı. Litre kare. Bu da tersine döner. Litre kare bölü mol kare olarak karşımıza gelir. K C'nin birimi. Bu şekilde bulunmuş olur. Geldik hız bağıntısına. Hız bağıntısında kimi kullanacaktık? Tabii ki hangi adım beni ilgilendiriyordu? Yavaş. Mekanizmalı verilirse yavaştı. Dengede net tepkime. Peki yavaşı kullanırsak girenlerle işimiz var. R eşittir K çarpı girenler N O, N O'nun karesi ve yine girenlerde H iki var. H ikinin karesi olarak yavaş adımda hız bağıntısı yazılmış olur. Burada da mertebe sorulursa mertebede neydi? Üstlerin toplamıydı. Ne yapacak? dört. Veya işte birim sorulursa mertebenin bir eksi olarak bilecektik.